Dördüncü sorudayız. F ve G fonksiyonları verilmiş. Az önce söylemiştik. Bu toplam işleminin olması için tanım kümelerinin kesişimini alacağız. Bu iki tanım kümesinin kesişimi eksi bir açık iki kapalı aralığında çalışacağız demektir. Yani f artı g fonksiyonunun tanım kümesi bu. Değer kümesi yine reel sayılardır. Şimdi toplama işlemini yapabiliriz. Fx artı gx beş x eksi bir ile üç eksi x'i toplarsak dört x artı iki olur. Görüntü kümesini soruyor. X'ler eksi bir ile iki kapalı aralığında dört x dört ile çarp dört x küçük eşit sekiz, iki ekle dört x artı iki küçük eşittir on. Ee, kaç tane tam sayı var diyor. Eksi bir, sıfır, bir nokta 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 on. Burada kaç tane sayı vardır? on iki tane tam sayı vardır. Doğru seçenek Edirne olur.